Şurası dövlət başçılarının İstanbulda keçirilən 8-ci zirvə görüşü, gözlənilən mühüm qərarlar ictimai-siyasi dairələrin, ekspertlərin əsas müzakirə mövzusudur. Səsləndirilən şərhlərdə Azərbaycanın Şuraya sədrliyi dövrü, xüsusən dövlətimizin Türk birliyində rolu yüksək qiymətləndirilir.
Azerbaycan'ın Karabağ'da yürüttüğü savaş ve bunun yol açtığı sonuçlar bugün Türk Konseyi'ne de etki etmiş durumda. Dolayısıyla Karabağ Savaşı sadece Azerbaycan bağlamında değil, Kafkasya bağlamında değil, çok daha geniş bir jeopolitikte Türk Konseyi'nin geleceği açısından da bir dönüm noktası oluşturmuş durumda. Ve Karabağ Savaşı'nın buradaki motive edici rolü, burada Türkmenistan'ın gözlemci üyeliği dahil, bundan sonraki süreçte Türk Konseyi'nin genişleme sürecinde etkisini devam ettireceğe benziyor.
Azerbaycan'ın Türk dünyasının dönem başkanlığını üstlendiği süreçte özellikle Yukarı Karabağ Savaşı'nın da getirmiş olduğu başarıyla Türk dünyasında büyük bir moral ve motivasyon oldu. Bütün bu Covid'den başlayıp enerji konusundan tutun da diğer bütün sektörlerde Türk dünyasını bir araya getirecek yeni mekanizmaların kurulmasına yönelik altyapı hazırlandı. Türkmenistan'ın katılma kararı da bu çerçevede çok önemli. Şimdi Azerbaycan'dan Türkiye'ye geçen bu dönem başkanlığı, işte Azerbaycan'ın hazırlamış olduğu bu motivasyonla birlikte Türkiye'nin işini daha da kolaylaştıran bir süreç olacak diye düşünüyorum.
Türk Konseyi'nin Azerbaycan'ın dönem başkanlığında yaptığı çok önemli faaliyetler var. Bir defa şunu diyebiliriz ki son bir sene içerisinde Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakın işbirliği konseyin de faaliyetlerine yansıdı. Ve Türkiye ile Azerbaycan'ın son bir sene içerisinde yaptığı faaliyetler, daha doğrusu Azerbaycan'ın dönem başkanlığında son bir senede yapılan faaliyetler, Türk Konseyi'nin son 5 senede yaptığı bütün faaliyetlerden daha fazla. Toplantılar, işbirlikleri, kabul edilen birçok anlaşmalar, bir sinerji çıktı ortaya. Türkiye ile Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nda ortaya koyduğu sinerji diğer Türk Cumhuriyetlerini bu konuya daha çok heveslendirdi. Kazakistan Türkiye ile, Özbekistan Türkiye ile daha yakın işbirliği ve Azerbaycan'la daha yakın işbirliğine girişti. Ve her şeyden önemlisi hiçbir uluslararası teşkilata üye olmayan Türkmenistan bugün Türk Konseyi içerisinde yer alacak. Bu tabi Azerbaycan'ın dönem başkanlığındaki en önemli başarılarından olarak sayabiliriz.